Günaydın gurular. Bir başka bölüme hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuz. Google'ı tekrar aldığımdan beri son beş günde yüzde on yükseldi. Bu harika. beş günde yüzde on. sekiz yüz hisse aldım. Yani oldukça iyi bir kar. Bitcoin'de dünkü işlemlerden sonra yükseliyor. Bitcoin, Google, Tesla ve Nvidia'ya bakacağız. Çünkü Tesla ve Nvidia'ya geri dönmek istiyorum. Ve geri döndüm. Dün biraz Ton ve Uni aldım. Onlar da yükseldi. Bu iyi haber. Benden para kazanıyorsanız abone olun, beğenin ve zili açın. Sosyal medya uzmanları tutun, barış mesajları yayın ve doğayı koruyun. Şimdi Bitcoin için teknik analize geçelim. Teknik detaylara geçiyoruz. X'te bunları göstereceğim. X'te yüz on yüz takipçi var. Bitcoin düzeltmesi bitti. Orada Bitcoin'e daha fazla ekledim. Bu Ağustos'ta çoğu pozisyonu sattığım zamandı. Neredeyse zirve noktasında ki bu her şeyde karları garantileme açısından mükemmel. beş gün önce Google'a iki yüz seksen dokuzdan sekiz yüz hisse ekledim. beş gün sonra yüzde on yukarıdayız. Yani sekiz yüz hissede bu yaklaşık iki yüz sekiz, e, kırk bin, yani beş günde yirmi dört bin, bu harika. Herkese tebrikler. Tesla'daki hedeflerime gelince Tesla düzeltme yapabilir ama bugün büyük bir sıçrama yaptı. Nvidia yüzde on beş düştü. Sattık. Yükselen kama formasyonu beni endişelendiriyor. Ton yüzde yedi yükseldi. Tesla yüzde yedi yükseldi. Google yüzde beş nokta dokuz yükseldi ve hatta daha güçlü kapandı. Bakın Ton yüzde beş nokta dokuz, Tesla yüzde altı nokta sekiz, Google yüzde altı nokta iki ve ön piyasada neredeyse yüzde iki daha yükseldi. Şimdi Google'da yaklaşık ön piyasayı hesaba katarsak Google'da beş günde yüzde on iki yukarıdayız. beş günde yüzde on iki. Ve eğer al, bu sadece beş gün önceki işlemdi. Eğer benimle yedi Ağustos diplerinden aldıysanız şu anda Ağustos tarife gününde yedi Nisan'da tam tarife dip noktasını satın aldık. Şu anda yüzde yüz yirmi sekiz yükseldik. Harika bir rakam. Son beş günde ise yüzde on iki. Hala yukarı yönlü hareket ediyor. Haftalık grafikte görmüyorum. Sadece yüksek zirveleri var, geri çekilme yok. Bitcoin göstergesi iki hafta önce satış sinyali verdi ama hala yükseliyor. Bitcoin grup grubu botu hala mavi alım sinyalinde. Henüz kırmızı satış sinyali vermedi. Günlük ve haftalık stokastik yukarı yönlü. Günlük stokastik çok güçlü şekilde yükseliyor, hacim artıyor. İlk boğa bayrağı ölçümüne ulaşırsak bu bayrağın hedefi hala üç yüz kırk sekiz. Neredeyse oradayız herkes. Muhteşem. Ve şimdi ikinci bir boğa bayrağı oluşuyor. Yani üç yüz kırk sekiz bir hedef ama pek olası değil ki henüz durup durmayacağını bilmiyoruz. Henüz durma formasyonu yok. Tebrikler. Dün Bitcoin'e geri alım yaptım. Bitcoin'e daha fazla yatırım yaptım. Bu da şey. Bitcoin'i nereden satın aldım?
Bununla ilgili paylaşım yaptım. Ton ve Uni aldım. Destek seviyelerine alım emirleri koydum ve daha fazla aldım. İşleme bir Bitcoin daha ekledim. Bu on dokuz saat önceydi. Yani on dokuz saat sonra o Bitcoin işlemi on dokuz saatte iki bin iki yüz dolar arttı. Bu harika. Bunu alan herkesi tebrik ederim. Ben işleme bir buçuk Bitcoin daha ekledim. Dün gece seksen beşe düştü ve sonra tekrar seksen sekize döndü. Bunu görmek çok güzel. Bu işlemde iki nokta iki K ve dün aldığımız ton, dün aldığımız ton bin yüz dolar artı da K ton aldım. bin yüz arttı ve Uni yüz elli yedi dolar yükseldi. Yani spot olarak iki bin sekiz yüz artı bu. Pardon bin üç yüz, spotta bin üç yüz, Bitcoin'de iki bin iki yüz ve Google'da yirmi bin. Harika. Bitcoin için teknik detaylara geçelim. Sonra Tesla'ya bakmak istiyorum. Tesla ve Nvidia geri çekildiğinde tekrar girmek istiyorum. Ama şu anda Bitcoin o A D K'dan bir sıçrama yapıyor. Haftalık grafiklerde james kripto guru nokta com'daki botları görüyorsunuz. Ve şu anda yirmi sekiz Nisan'a kadar Kara Cuma için kurslarda yüzde kırk indirim var. Haftalık stokastikte takip ettiğim ana göstergemi hatırlayın. Ana gösterge. Ne gösterdiğimi net görebilmek için fiyat grafiğini izleyin. Yukarıdaki fiyat grafiğini ve aşağıdaki stokastiği izleyin. Bunu Crypto Master kursunda nasıl ayarlayacağınızı öğretiyorum. Stokastik haftalık noktalı çizgilerin altında aşırı satıldığında alma zamanı. Stokastik aşırı alım olduğunda burada çift tepe yapmış. Noktalı çizgilerin üzerinde satma zamanı. Aşırı satıldığında bakın nasıl grafikle eşleşiyor. Stokastikte aşırı satıldığında alma zamanı. Nisan düşüşleri sırasında Bitcoin'in yetmiş beş K'daki dip noktasıydı. Noktalı çizgilerin üzerinde olduğunda satma zamanı, aşırı alım. Bu düzeltmeden önce Aralık ayında aşırı alım durumuydu. Aşırı satış olduğunda deseni görüyorsunuz, anlıyorsunuz ve Bitcoin'de haftalık bazda aşırı satış var. Ben aldım ki bu iyi ve yükseliyoruz. Bir sıçrama yaşıyoruz gibi görünüyor. Kripto Bitcoin göstergesi alım sinyali verdi. Henüz alım başlatmadı. Günlük bazda alım sinyali verdi ama son düşüşten birkaç gün önce haftalık stokastik, günlük stokastik de şimdi aşırı satış seviyesinden yukarı yöneliyor. Bu görmesi güzel. dört saatlik stokastikte de yukarı yöneliş var ama çift tepe oluştu. Bu yüzden burada dikkatli olmalı. Bakalım Kripto Guru botu haftalık ve günlük bazda ne diyor? İki botu da james kripto guru nokta com'dan alabilirsiniz. Guru botunda Bitcoin için henüz alım sinyali vermedi.
Tüm göstergeleri birlikte kullanarak. Bu kanalın hedefi Bitcoin kanalın zirvesine yükselmeye devam ederse yüz otuz yedi bin seviyesinde yeni bir tüm zamanların en yüksek seviyesini yapacak. Eğer tutunabilirse bu kanal yüzde altmış dokuzluk bir hareket olacak. Eğer henüz pozisyon almadıysanız A D K'den çift dip formasyonunu yakalamaya çalışın. Ben almaya çalışırdım. Daha güvenli işlem A D K'nın çift dibi, düşüşten önceki yetmiş dört bin ana hedefin altında stop loss ve sonra yüz otuz bin kar alma olur. Risk altı nokta yediye doğru bu işlemde çok fazla risk var. Daha sıkı bir stop ile geri çekerdim. Yani risk ödül oranı on yedi cint iki bin dokuz yüz, hayır geri çekilme olursa diye stop loss'u yetmiş beş bin altına koymalı. Yani risk ödül oranı altı. Bitcoin başına kaldıraçsız yedi bin riske girip elli bin kazanmak. Bitcoin başına seksen bin beş yüzden açılış, yetmiş üç bin dört yüz stop loss, yüz otuz binde kar alma ile yedi bin riske girip elli bin kazanmak. Bunu bu kanalın en üstüne kadar daha da yukarı çıkarırdım. Risk ödül oranı yedi nokta yedi. Kaldıraçsız Bitcoin başına yedi bin ile elli yedi bin dolar kazanç. X kaldıraç beş yüz yetmiş bin dolar olur. Bitcoin'de yapacağım işlem bu. Google'a bakalım. Google bugün yüzde altı, mesai sonrası yüzde iki yükseldi. Aslında Google'ı zaten inceledik. Nvidia'ya geçelim. Nvidia ve Tesla'ya geri dönmek istiyorum. Tesla yüzde altı, Nvidia yüzde iki yükseldi. Mesai sonrası yüzde iki düştü. Bitcoin'deki büyük düşüşler öncesindeki gibi Nvidia'daki yükselen kama formasyonu endişelendiriyor. Bu yükselen kamalar basınç oluşturur ve kamanın tabanından kırılır. Nvidia'da ana destek yıllık destek seviyesinde olacak. yüz otuz beş önemli bir seviye, yüz elli iki de öyle. Alım emirlerimi yüz elli iki, yüz otuz beş ve yüz on dokuza koyardım. Bu yüzden buraya bir alarm kuracağım. Eğer kırılırsa çok da uzak değil. Zaten zirveden düşüyor. Nvidia sattığımızdan beri düşüşte. Nvidia şu anda sattığımızdan beri yüzde on beş düştü. Alıcılar için hedeflerim yüz kırk dokuz, yüz otuz beş ve yüz on dokuz olur. Buraya bir alarm kurmak istiyorum. Bir alarm ayarlayabilir miyim? Şöyle ayarlayacağım. Nvidia'da yüz elli reklam uyarısı, bildirim alacağım. Tesla'ya geçelim çünkü Tesla'yı tekrar almak istiyorum. yüzde altı nokta sekiz yükselmiş. Tesla bugün büyük bir sıçrama yaptı. Tesla'nın zirvesini sattığımızdan beri yüzde on yedi düştü. Bugün ise yüzde yedi yükseldi. Net bir çift dip. O sıçramadan önce açık bir çift dipti. Bunu görmeliydim. Tesla'daki önemli destek ayrıca üç yüz seksen sekiz, üç yüz elli sekiz, iki yüz doksan birde önemli destekler var.
iki yüz doksan bir çok güçlü destek ve iki yüz kırk üç yüz seksen ikiye düşeceğimizi sanmıyorum. Bunlar önemli destekler olacak. yüzde on dokuz düşmüş. Nisan düşüşünden yüzde yüz on altı kazandık. Tam zirvede sattık. Şimdi yüzde on dokuz düştü ama bugün yükseldi. Bizden almaya başlayabilirim ve iki yüz doksan bir. Bunlar Tesla için alım hedeflerim, harika görünüyor. Bitcoin işlemimde dünden iki bin dolar kârdayım. Dünkü işlemden bir bin dolar ve Google yükseliyor. Telegram grubumuza katılın. Telegram'da iki yüz yetmiş altı kişi var. Grafikleri paylaşıp birlikte işlem yapıyorlar. Bu Eric Trump'ın inşa ettikleri Amerikan Bitcoin madencilik tesisini tanıtması. Amerika şu anda Bitcoin satın alıyor ve Amerikan şirketleri de Bitcoin satın alıyor. Trump bugün saat on altıda stratejik bir Bitcoin rezervi emri yayınlayacak. Bu piyasaya bir trilyondan fazla para akışı sağlayacak. Başkan Trump bugün bir yürütme emri imzalıyor. Söylentilere göre bu Bitcoin rezervi ile bağlantılı. İlginç. Acaba bu haber gerçekten çıktı mı? Bitcoin yükseliyor. İnsanların bunu konuşması güzel. Bu adam Solana'da yüzde beş yüz kar elde etmiş. yetmiş beş kat kaldıraç kullanmış. Bu çok büyük bir... Ben bu kadar kaldıraç kullanmazdım. yirmi x veya belki yüz x, elli x. Kırılma ticareti ise yetmiş beş x olabilir. Ama dikkatli olun. Bu yüksek kaldıraçlı işlemlerde çok kolay likide olabilirsiniz. İnsanlar tartışıyor. Siz de Telegram'da onlara katılabilirsiniz. Tüm bağlantılar videonun altında. Şu anda on sekiz yirmi sekiz Kasım arası tüm kurslarda yüzde kırk indirim sunan bir Kara Cuma kampanyası var. Kod Black Friday. Tüm bağlantılar aşağıda yer alıyor. Bu bir ana borsa, altmış K bonus, en iyi likidite, en düşük ücretler, Rex iki yüz dört bonus, dünya çapında K Y C gerektirmeyen borsa. Dünyadaki herkes Rex'te işlem yapabilir, ücretsiz Telegram'a katılabilir ve James Crypto Guru'dan yüzde kırk indirimli kurslar ve botlar alabilir. Bazı öğrencilerimin yorumlarını görebilirsiniz. bir milyon yorumlarını görebilirsiniz. Bu gerçekten harika. Binlerce böyle yorumum var. Bu muhteşem bir şey. İşte herkes için piyasa güncellemelerim. Bitcoin ve Google yatırımlarınız için tebrikler. Son beş günde Google yüzde on yükseldi. sekiz yüz hisse aldım. Yani yirmi dört K kazanç. Bitcoin dünden beri iki K, Ton bir K, Uni birkaç yüz yükseldi. Harika. Hatırlayın, Nisan düşüşlerinde ve iki bin yirmi yirmi üç ayı piyasasında alım yaptık. Ağustos ve Ekim arası bu yıl sattım ve tüm karları realize ettim. Tesla ve Nvidia o zamandan beri geri çekildi. Desteklere geri çekildiklerinde Bitcoin, Tesla, Nvidia ve Google'a geri dönmek istiyorum. Bunlar önümüzdeki birkaç yıl boyunca işlem yapacağım dört ana varlık. Son beş, on ve on beş yılın en yüksek kazananları bunlardı ve önümüzdeki beş, on, on beş yılda da öyle olacaklarına inanıyorum. Ama yine de aşırı satıldıklarında alıp aşırı alındıklarında satıyorum. Abone ol butonuna bas, beğen butonuna tıkla, bildirimleri aç. Bu videoları altı yıldır çekiyorum. Şüpheliysen videolarımı her gün YouTube'da ücretsiz izle. Öğrenmeye çalış, para biriktir, kursları satın al, yaptığın her şeyi anlamaya çalış. Bu finansal tavsiye değildir. Bunlar benim işlemlerim ve derslerim. Derslerimden, hatalarımdan ve çok kazanç sağlayan başarılarımdan öğrenebilirsin. Benden para kazanırsan sosyal medya uzmanları tut, Barış ve savaş karşıtı mesajlar yay, doğayı koru. Hepinizi seviyorum. Harika bir gün geçirin. Yarın tekrar görüşürüz.